Hep şu an sefer Minecraft oynuyoruz. Benim ismim Hain Domi. Bakın şöyle bir saçım var. Şu profil yazan yerde benim adım var. Şöyle bir saçım var. Böyle saçım yukarıya kalkık. İnşallah görüyorsunuzdur. Şurada bir tane pelerinim var. Pelerin mi deniyor artık? Ne deniyorsa. Şimdi oynayalım. Benim burada bir sürü dünyam var. Ama benim bir hep oynadığım bir dünyam var. O da hayatta kalma. İsterseniz yani bir dahaki bölüm gelirse yaratıcıda da oynayabiliriz. Yani öyle. Daha başka diyecek bir şey bulamadım. Evet arkadaşlar. Aha bak. Ben kaldığım yerden devam ediyorum. Evim nerede? Şimdi ben evimi bulmam lazım. Benim burada bir yerde evim vardı. Evimi kaybetmemişimdir inşallah. Herhalde şurada. Şu benim evim aynen galiba. Bir tane ben mod yüklemiştim. O modu hala silmedim. Etrafta şey bloklar olabilir. Lucky blok mu işte. Neyse. He, burası benim evim. Burada hep creeper'lar patladı. Hep delik buralar. Burası evim ama burada tuzak var. Zombiler falan gelir diye akşamları tuzak var. Ama bakın size atımı göstereceğim. Arkadaşlar o atı hapis edemedim. O yüzden ben de o atı ittire ittire nereye getirdim. Bakın burayı kazdım. Aslında ben kazmadım. Bakın bu benim atım. Oo, örümcek var. Ne yapıyorsun örümcek? Aa geliyor. Çık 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 kaç. Onu tuzağa düşürebilir miyim acaba? Hayır ben düştüm. İnşallah örümcek gelmez. Sesi geliyor. Ben en iyisi buradan çıkmayı deneyeyim. Hayır hayır örümceğin sesi geliyor. Korkunç. Şimdi ben nasıl çıkacağım buradan? Ya her tarafı kazdım ya. Of, evim mahvoldu. İşte ya. Tüh, mahvoldu evim. Evi mahvettim. Olsun bir daha yaparım. Aa blok kalmadı. Ha bunu koyacağım. Örümcek nerede örümcek? Nerede? Gelsin örümcek. Örümcek. Ya bana bir dönse bir. Dönsene arkadaşlar. Hafiften akşam oluyor. Şimdi canavarlar gelecek. Belirecek canavarlar.
Evet. Burada yine tuzağımız var. Ya örümcek gel şuraya ya. Of. Şimdi atlayacağım ha. Sinirlendirme beni. Örümcek hadi gelsene. Örümcek. Alo. Örümcek. Sana diyorum. Aha bir yere düştüm. Örümcekçi gelir misin? Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. Çok hızlı. Bitiremez. Ama geliyor. Geliyor. Hayır, hayır. Şimdi zombiler gelecek. Her şey gelmiş. Aha örümcek burada. Direkt örümceğe girmem lazım. İnşallah atlayabilirim. Atlayamazsam mahvolurum. Aha tamam. Aa, örümcek geldi. Aha ip çıktı. Oh be. Örümcek beni yavaşlattı mı? Ne oldu? Yok. Yavaşladım sanki. Ha yok. Tamam eğilmişim. Ben şurada saklanayım en iyisi. Elimdeki ipi ne yaptım ben? Buraya mı koydum? Ben burada bir saklanayım da. Evet. Bir bakalım iple bir şey yapabilir miyiz? Sesler geliyor. Burada niye bir blok var? Aa benim yeraltı sığınağım var arkadaşlar. Bakın. Şurayı kazarsanız şu benim gösterdiğim yeri, en dip bloğu benim içinde olduğum yeri. Burada yeraltı sığınağı yaptım. Orada sığınak var. Beni görmesinler. Ben şurada neler yapabilirim ona bakayım. Büyük ihtimal hiçbir şey yapamam. Bakalım neler yapabileceğime. Bir tane kemik tozu yapabiliyormuşuz. Bende şey var mı kemik? Kemik var mı ki bende? Bende kemik var mı? Ama ben şey yapabilirim o zaman bu kemikle. Kurt falan ya da köpek görürsem evcilleştirebilirim. Bende kemik ne arıyor? Ben ne ara kimden aldım bu kemiği? Hiç hatırlamıyorum. Yok mu sandığımda bir şey? Evet. Bir şeyler şu an yapamıyorum şu anlık. Kemik tozu yapabiliyorum. O da bir şey yaramayacak.
Oradalar. Arkadaşlar Minecraft'ta ilk başladığınızda, ilk doğduğunuzda ilk ne yapın söyleyeyim mi? Ağaç kazın ya da bir işte kumda doğduysanız falan benim gibi kum kazın. Ondan sonra direkt kendinize kare bir ev yapın. Kare bir ev yapmak çok önemli. Bir de o kare evi bir tane yer sığınağı yapın. Yeraltı sığınağı yapın. Bir de meşale falan koyun o yeraltı sığınağına. Tam güzel arkadaşlar. İlk yapmaya başlayacağınız şeyler bu olsun. Yani bunları yapın yeter. Sonsuza kadar yaşarsınız. Ya keşke şu tuzak kapımdan olsa da şuraya koysam, istediğim zaman açsam kapatsam ya. Ne güzel olurdu ya. Gideyim ben bir ağaç kazacağım. Şimdi sabah olunca. Şurada bir saklanayım da. Ben bir sabah olunca bir ağaç kazacağım. Bekle, o tuzak kapıları neyden yapılıyor? Meşe tuzak kapısı. Meşe tuzak kapısı neyden yapılıyor? Meşe ağacından mı? Çam tuzak kapısı, huş ağacı tuzak. Tamam, ben işte bunu ağaç falan yaparım. Ondan yaparım ben tuzak kapısından. Koyarım buraya. İstediğim zaman açarım, kapatırım. Ya arkadaşlar ben sabah olmasını bekleyeceğim şimdi. Siz bir bekleyin. Tabii ben bayağı bekleyeceğim de siz bir saniye bile görmeyeceksiniz benim beklediğimi. Siz bekleyin şimdi. Evet arkadaşlar, ben evin içinde kaldım. Canavar sesleri falan gitmedi hala ama yani sabah oldu. Arkadaşlar bu arada bu tuzağım işe yaradı. İşe yarıyor. Bakın zombiler tam şu bloğa geliyor ya da buna, buna, buna ya da buna geliyorlar. Burada duruyorlar. Şuraya gelemiyorlar. Zombiler zıplayamadıkları için. Hayır ya, buraya düşmeyi hiç sevmiyorum. Arkadaşlar ya, ok nasıl yapılıyor bana öğretin, yorumlarda yazın. Bakın benim ipim var, sopam var, yayım da var ama okun nasıl yapıldığını bilmiyorum. Ok yapabilir miyim böyleyken? Bana söyleyin. Ben bir ağaç kazacağım şimdi. Tabi buradan çıkabilirsem. İnşallah çıkarım. Yine evimi mahvediyorlar. Burun evimi mahvetmek üzere. Hadi şimdi yeniden yapalım. Aa. Son bir tane iyice şurada. Gel bakalım. Oldu. Tamam. Şimdi ağaç kazalım. Ağaç. En önemli şey Minecraft'ta. Geldiğiniz gibi Minecraft'ta ağaç.
Ne varsa onu kazın, sonra kendinize bir ev yapın. Tek kural bu. Başka hiçbir şeye odaklanmayın. Sadece buna odaklanın. Ve bunu yapın. Güzel bir ağaç. Evet. Burada da bir tane var herhalde. Her tarafında var ha. Burada da var. Evet. Aa, bir tane daha mı var? Oh yeah. Çok güzel bir ağaça denk geldik. Ama bitti herhalde. Aynen, şimdi bir şey yapmayı deneyelim. Aa, burada iki tane duruyor. Tamam, 9 tane şeyimiz oldu. Bunu da kırayım, bir bekleyin. Tamam, şimdi buradan tuzak kapısı yapabilir miyiz? Ona bakacağız. Tuzak kapısı yapamayız herhalde. Bekleyin. Tuzak kapısı nereden çıkıyordu? Buradan mı çıkıyordu? Bir bakalım tuzak kapısına. Hı, tuzak kapısı da nasıl yapılıyor onu da söyleyin. Bekle. Heh, şu tuzak kapısını istiyorum. Meşe tuzak kapısı. Bende ne tuzak kapısı var? Şapşal tuzak kapısı mı? Bütün hepsini deneyelim bakalım. Tuzak kapısı olacak mı? Olmayacak büyük ihtimal. Bu ne? Akasya tuzak kapısı. Yine olmuyor. Koyu meşe tuzak kapısını deneyelim. Yine olmuyor. Hiç olmuyor arkadaşlar. Koyu meşe tuzak kapısını denedik. Demir tuzak kapısı da olmuyor. Bu da olmayacak. Niye hiçbiri olmuyor? Arkadaşlar bu ağaçları ben nereden bulacağım? Şu normal ağaç herhalde meşe şeyi. Çok bilmediğim için yani sadece bu ağaçlardan var burada. Aa bakın, ben size bir tane mod yükledim, onda şey silmedim demiştim ya. Bakın ne var burada. Görüyor musunuz? Of ya, yağmur niye yağıyor ya? Yağmur yağsın. Ama içine et çıkıyor. Kılıç falan çıksa yanlış mod yüklemişim. Bunları kazıyorum. Arkadaşlar video çok uzun olmuş. Çok uzun olmamış da. Ben videoyu kapatayım arkadaşlar. Devamını istiyorsanız, yaratıcıyı istiyorsanız, yani devamı gelsin istiyorsanız like abone olmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar. Hep çok like abone olmayı. Bay bay.